Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda şöyle kısa kısa bir yuva açılışı yapacağım sizlere ve Japonislerden birazcık bahsetmek istiyorum. Yuvalarında 7 yavru vardı arkadaşlar, gördüğünüz şu takımımızın. 2 tane yavruyu gözlerini kestirmişler. Büyük ihtimalle bunu yapan dişi, tam anlayamadım. Anlasam zaten direkt ayıracağım. Hangisini yaptığını çözersem direkt ayıracağım. Yaptığı olay da arkadaşlar, dediğim gibi iki yavruyu gözüne kestirmiş. Yani sürekli tüylerini yoluyor. Yani tüy yolma sorunu var. Onları da aldım. Altlarından aldım. Başka bir takımın altına kaydırdım. Onu da göstereceğim. Bildiğiniz yolunmuş tavuğa dönmüş yani yavrusu. Şu an yuvadaki yavrularını da göstereyim. Hatta onların tüyleri dün tamdı. Bakayım onlarda bir yeme falan var mı? Var. Bunu da yemişler. Bunu hangisi yapıyor bilmiyorum ama dişiyi ayıracağım arkadaşlar. Erkeği bırakacağım sadece. Normalde tüyleri full vardı. Bakın şurada atlayan yavrumuz var. Görüyor musunuz? Bakın bunun tüylerinde problem yok. Hepsi var ama şurada göstereyim. Tüy hastası değil. Yanlış anlaşılmasın. Gördüğünüz gibi bakın beyaz da yemeye başlamışlar. Zaten yediği zaman hayvanın derisinde kızarıklıklar oluşuyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hayvanı bildiğiniz yolunmuş tavuğa çeviriyor. Bunu büyük ihtimalle dişi yapıyor arkadaşlar. Dişiyi alacağım. Dişiyi alıp direkt salma kafesi atacağım. Hiç önemli değil. Diğer yaptığı iki yavruyu da göstereceğim. Normalde 7 yavrunun 7'si de hani pofur pofur tüyleri vardı arkadaşlar. Tüy problemi yoktu. Ama yolmaya başladılar. Hatta iki tane yavruyu da dediğim gibi buraya kaydırdım. Onları da göstermek istiyorum sizlere, bakın. Yolduğunun bir tanesi burada. Şuna bakın ne biçim olmuş. Bu düzelecek mi? Bu düzelecek arkadaşlar. Ama normalde bu hayvanın bakın tertemiz etmiş ya şuna. Yeni tüyler patlamış zaten geliyor da. Normalde bu hayvanın şu an full tüylü olması lazımdı. Zaten tüylüydü önceki videolara bakarsanız. Dün bir baktım tertemiz etmiş. Kuyruğunun ucuna varana kadar hepsini yemiş arkadaşlar. Buraya attım, bunlar bakıyor. Bunlarda problem yok. Bunlara bakıcılık yaptırıyorum arkadaşlar. Bu takımımızın huyu çok iyi o yüzden. Diğer yavruyu da yerken yakaladım. Bakın onu da sırtıyla kafasını yolmaya başlamıştı. Onu kurtardım. Şimdi yukarıdakilere sarmaya başlamış. Bunları almasaydım onları yemeyecekti. Öyle de bir durum var. Ama dedim bunları kaydırayım, belki onları yemez. Dişi onu da yemeye başladı büyük ihtimalle. Dişiyi alacağım arkadaşlar. Bakın normalde böyle anneleri gibi oluyorlar. Bakın yedikleri tüyler de burada. Girdiği gibi bakın direkt çıkartmış. Demin videoyu geri sararsanız yerde tüy yoktu. Dişiyi alacağım. Erkeğe tek baktıracağım. Erkek 5 yavruyu tek başına bakabilecek mi? Bakabilecektir ama ben gene başka yuva bulabilirsem başka yuvalara yavruları kaydıracağım arkadaşlar. Hani bakıcılık yaptıracak takımlarım var. Onlara bakıcılık yaptırabilirim. <laughs> Bunlarda böyle bir durum var. Bunu yapan bir erkeğimiz daha var. O da burada. Hani bu soyup soğana çevirmiyor. O ne yapıyor arkadaşlar? Kuyruk tüylerini kopartıyor bakın. Kuyruk ve kanat tüylerini. Griyi görüyorsunuz. Tüy hastası değil. Tüy hastası olmadığını zaten tekrardan söylüyorum sizlere. 1,5 ay sonra, 1 ay sonra tekrardan videomuza girip baktıktan sonra göreceksiniz. Bunların kanat kuyruk tamamen tamamlanacak arkadaşlar. Tüy rahatsızlığı yok Allah'a şükür şu an kümeste. Tüy hastası sadece bir kuşum var. O da düzeldi. Bakın beyaz. Ona da ilaç veriyoruz arkadaşlar. Bütün tüyleri toparlandı. Tekrardan her yerinden tüy patladı geliyor. Problem yok.
Burada iki yavrumuz vardı. Bunların bir yavrusunu başka bir yuvaya kaydırdık. Yavruyu çok fazla beslememişlerdi. Şu an aşağıda bir yavrumuz var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu da kralın yavrusu zaten. Babası da burada. Babasının kopyası geliyor arkadaşlar. Burada yavrularımız vardı. Bunlara bakalım. İki tane vardı burada yanlış hatırlamıyorsam. Biri dışarıda zaten, biri de burada. Bu DF geldi arkadaşlar ve kalıp olarak 10 numara bir yavru geldi. Diğer yavrumuz da burada. En son yaşadığımız yavru ölümlerinde iki tane yavru kaybettik biliyorsunuz. En son yaşadığımız yavru ölümlerinde kür başladık. Ölüm sebebini bilmediğimiz için. Kür de arkadaşlar hayvanların vücudunda ne hastalık varsa ne rahatsızlık varsa hepsini tertemiz ediyor. Hani kürü nasıl kullanacaksınız onu da söyleyeyim. Kürü 3 gün peş peşe vereceksiniz arkadaşlar. Tedavi amaçlı mesela atıyorum bu kuşun hasta olduğundan eminsiniz değil mi? O zaman 5 gün üst üste bu kuşa kür ilacını vereceksiniz. Ama önlem amaçlı kullanmak istiyorsanız 45-50 günde bir, 60 günde bir, bu arada erkek dövmeye başlamış yavruyu. 45-50 günde bir, 60 günde bir düzenli olarak 3 gün üst üste kür geçmeniz lazım. Kür geçtikten sonra da arkadaşlar 3-5 gün kadar da probiyotik vermeniz lazım. Niye vermeniz lazım onu da söyleyelim. Kür verdiğiniz zaman hayvanın vücudunda yararlı ve zararlı bakterilerin hepsi ölüyor arkadaşlar. Hayvanın tekrardan vücuda yararlı bakteri kazanması gerektiği için de probiyotik vermeniz şart. Probiyotik hayvanın vücuduna tekrardan yararlı bakteri alınmasını sağlıyor arkadaşlar. Yararlı bakteri de ne oluyor? Yararlı bakteri vücutta bir hastalık olduğu zaman o hastalıkla savaşan bakteriler arkadaşlar. Kısacası böyle özetleyeyim sizlere. Burada diğer yavrularımız var. Bakın burada spangle erkeğim var iki tane. Bu dişi olmuş gerçi herhalde. Aynen bu dişiye dönüyor. Bu erkek. %100 erkek bu. Yuvada var mıydı burada? Yuvada yok. Burada gri bir spangle'ımız vardı hatırlarsınız. Onu dün Afyon'a gönderdim arkadaşlar. Afyon'dan biri rezerv etmişti zaten. Kendine rezervasyon etmişti daha doğrusu. Onu gönderdik arkadaşlar. Aşağıya gelelim. Bunların yumurtası en son boştu. Bu arada bayağı bir pislik dökülmüş bu yemliğin üstüne de. 5 yumurtası vardı. Bir tanesini kırmışlar büyük ihtimalle. 4 tane tekrardan bırakmışlar. Bunlar Jumbo ile Japones. Bu kuluçkayı da boş geçirirse direkt bunları eşten ayırıyorum arkadaşlar. <laughs> Bu arada yavru babasının kuyruğuna yapışmış. Diğer yuvaları gösterecek olursak burada da yavrularımız var mesela. Hemen gösterelim. Bu arada birazdan mamalarını vereceğim. Bugün mama günleri. Buradakilerin de sağlık durumu gayet güzel gözüküyor. Bu arada muazzam bir resesif yavru geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kuyruk ucu ne patlamış? Kuyruk ucu mavi patlamış. Bakın şöyle odaklayacağım kamerayı. Bakın şu kuyruğun uç kısmının altında küçük tüyler var arkadaşlar. Oraları mavi renkte patlamış. Gayet güzel geliyor. Kanat deseni muazzam dediğim gibi. Çok güzel bir yavru geliyor. Rengarenk bir şey olacak. Sarı mavi. Yeşil de olursa daha da güzel olur. Kendime ayırdığım beyaz resesif vardı. Onun kopyası geliyor. Bu arada flaşımız kapandı. Arkadaki de sarı resesif geliyor. Güzel. Resesif yavru bekleyen çok fazla var. Hani resesif mutasyon nasıl oluyor arkadaşlar? Hemen göstereyim.
Babaları karşıda zaten. Bakın ortadaki sarı var ya. Onun mutasyonu resesif. Irkı kırık şov. Tamam mı arkadaşlar? Böyle söyleyeyim sizlere. Bunun yavrularından kendim ayırdığım örnek göstereyim. Bakın arkada mavi beyaz var. Bu mavi beyazın resesifi. Bu da sarı mavinin resesifi. İkisi de çok muazzam. Yuvadakilerden sadece bir tanesi beyaz geliyor. Diğer üçü sarı gibi geliyor. Yanlış görmediysem. Birkaç güne daha da netleşir zaten tam olarak renkleri falan. Aşağıdaki yuvayı gösterdim. Burayı gösterelim. Bunlardan yavru çıktı mı? Normalde 4'te 3 doluluk vardı yumurtalarında. Ama bunlar yumurtayı bozmuşlar arkadaşlar. Sadece bir tanesi dolu şu anda. Tekrardan kontrol etmem lazım hatta. İsterseniz beraber edelim. Yumurta kontrol lambamızı arkadan aldık. Odaklayalım kameramızda. Bakın bu doluydu, ölmüş. İçinde nokta var kırmızı. Bakın doluydu, ölmüş. Niye ölür? Onu da söyleyeceğim sizlere. Bakın. Gözüküyor değil mi arkadaşlar yumurtanın içinde kırmızı siyah bir nokta sağ köşede. Bozulmaya başlamış yumurta. Bakın bunda yavru çıkmaya başlamış. Yumurtanın tam şu ışığı tuttuğum yerde çatlaklık var. Uzaktan ışık tutarsam belki gözükebilir. Ölmüş. Bu hayvan 4 yumurtanın 4'ünü de doldurmuş bu arada. Bunu ben olmazsa kendim çıkartayım. 4'te 1 şu an doluluk var. Aslında 4'te 4 doluluk var. İlk kuluçkaya bütün yumurtalar doldurmuşlar ama dişimizin ilk kuluçkası olduğu için arkadaşlar, acemiliğine denk geldiği için yumurtaya nasıl yatılacağını, yumurtanın nasıl çevrileceğini tam anlamıyla bilmediği için yumurtalarda 4'te 3 oranında fire vermişiz. Normalde hepsi doluymuş zaten. Sizle beraber gördük. Gösterdim hatta sizlere. Yumurtanın içinde çok bariz bir şekilde doluluk belli oluyor. Videonun hemen sonrasında kesinlikle bu dişiyi ayırmam lazım. Ben dişiden şüpheleniyorum arkadaşlar. Erkekte böyle bir huy olduğunu çok sanmıyorum. Dişiyi ayıracağım. Direkt salma kafesinin aşağısına atacağım. Çünkü o yavruların hepsi dün sağlamdı bakın. Abartısız söylüyorum, hatta önceki videolara gidip bakabilirsiniz de. Bunlar da sağlamdı zaten de. Dün dedim ki bu iki yavruyu bari kaydırayım da başka takımın altında dursun. Yavruların tüyleri çıksın. Tahminen 2-2,5 haftaya falan bunun tüyleri tamamen tamamlanacak arkadaşlar. Onları aldım. Bu sefer yukarıda bir yavruyu daha yemişler. <laughs> Ben aldıkça diğer yavrulara geçecekler büyük ihtimalle. Ben hiç değilse şu dişiyi alayım. Erkek tek başına baksın. Ama erkeğe düzenli olarak mamasını vereyim. Hani 5 yavruya bakacağı için biraz da zorlanacaktır. Çok fazla zorlanmasın. Yavruların da karnı kolay doysun diye hiç mama yapmasam bile her gün düzenli olarak haşlanmış yumurta vermem lazım arkadaşlar. Yavrusu çok olan takımlara siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hani hiç mama yapamıyorsanız dahi bir tane haşlanmış yumurta verseniz sizin işiniz çok rahat bir şekilde görülecektir arkadaşlar. Yavrularınız da sağlıklı bir şekilde gelecektir. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Sitemize gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ya özellikle bu yeni yaptığım setler var size, belki görmüşsünüzdür. Onlardan bayağı bir gönderdim. Zaten siteye yükledim. Saat kaç gibi yüklemiştim?
3-4 gün önce arkadaşlar öğlenen saat 12'ye gelmeden böyle 11-11.30 arası siteye ürünleri yüklemiştik. Saat 2'ye kadar 3 tane falan sipariş geldi. Ertesi gün de 2 tane falan sipariş geldi. Bayağı bir set gönderdim. Hatta set yaptıktan sonra elimdeki ürünlerin çoğu bitti. Tekrar sipariş geçtim. Şu an siparişler bana gelmek üzere. Onu da söyleyeyim. Setler bayağı bir gidiyor. Şöyle de bir şey yapabiliyorsunuz. Atıyorum 20 takım kuşunuz var veya 10 takım kuşunuz var veya 5 takım veya bir takım veya bir tane. Bana kuş sayınızı söylüyorsunuz arkadaşlar. Hani size göre bir tane set oluştururum. Öyle bir şey de yapabiliriz. İlla siteden almak zorunda değilsiniz. Instagram'dan yazarsanız oradan yardımcı olurum. Mesela öyle çok gönderdim. Bugün mesela İstanbul'dan Soner hocamız var. Ona çok güzel bir tane sarı yüz erkek yavru göndermiştik. Benim kuş yavru içinde de bir tane set oluşturabilir misin dedi. Birazdan onun setini oluşturup ona göndereceğim arkadaşlar. Hani böyle de yapabilirsiniz. İlla o set almak durumunda değilsiniz. Bu kadar kuşum var. Bana set yapabilir misiniz dersiniz ya da set size yeterli dersem de direkt seti sipariş verebilirsiniz. Böyle de bir güzellik var. Elimden geldiğince de zaten yardımcı olmaya çalışıyorum. Sitemizin zaten girdiğin zaman sağ alt köşesinde sohbet butonu var arkadaşlar. Oradan bana mesaj gönderebiliyorsunuz. En geç 5-10 dakika içerisinde, genelde hemen cevap veriyorum. En geç 5-10 dakika içerisinde sizlere dönüş sağlıyorum arkadaşlar. Bunun da garantisini veriyorum. Bilginiz olsun. Videomuz da buraya kadardı. Yavrumuzu gösterdik. Yolunmuş tavuğa dönmüş yavrumuzu. Onun da tüylendiğini de göstereceğiz inşallah sizlere. Ama ilk iş dediğim gibi şu dişiyi oradan alıp yavruları kurtarmak olacak arkadaşlar. Test edeceğiz. Belki de erkek yiyordur, belli olmaz. Dişiyi alacağım, salmaya atacağım. Bakacağım yavruların tüylerinde hala yeme varsa diyeceğim ki lan bunu erkek yiyormuş diyeceğim. Bu sefer erkeği alacağım, dişiyi atacağım, yavrulara baktıracağım. Böyle bir şey uygulayacağız yani. Kimin yolduğunu böyle daha rahat anlarız arkadaşlar. Sizlerden ricam videoyu kapatmadan kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.